Şöyle müsaade eder misin?
Türkiye'nin ziyaretçi sayısı rekorunu 4 yıldır elinde bulunduran Kayseri Kitap Fuarı, düşünce dünyamızı zenginleştirmek, yeni ufuklara yelken açmak, okuma sevgisini paylaşmak için 412 yayın evi, 513 yazar kadromuz ile buradayız. Kayseri geçmişten bugüne köklü, kültürel mirasıyla tanınan bir şehirdir. Bu mirası yaşatmak, geleceğe aktarmak ve genç nesillere ilham vermek adına düzenlediğimiz bu kitap fuarı, okuma kültürünü güçlendirmek ve edebiyat dünyasının önemli isimlerini sizlerle buluşturmak amacını taşıyor. Hem yerel hem ulusal anlamda kıymetli yazarlarımızı, yayın evlerimizi ve kültür elçilerimizi bir arada görmek bizler adına, Kayseri adına büyük bir onurdur.
Kayseri benim de bildiğim okumaya ve okutmaya çok meraklı bir şehirdir. Yani bu özelliğiyle tanınır. Böyle kitap kulüpleri vardır. Üniversitenin kitap kulübü, kütüphanesi çok büyük bağışlar alır hemşehrilerden. Ama asıl önemi Kayseri ananedir. Maalesef benim ilk defa 63 yılında Tercüman Rehber Kursu vasıtasıyla ziyaret ettiğim Kayseri'de ananevi bir doku vardı. Taş evler, mahalleler. Orada bir kültür de yaşıyordu ona göre. Bu bugün yok oldu. Bu şehrin kusurudur. Eskiyi koruyamamak. Ama okumak güzel bir şey. Zaten ikisi bir arada olsa burası Rönesans İtalya'sını kıskandırır. Yani etrafı koruyacaksınız, çevreyi. Gelirken demin kalabalık bir talebe gördüm. Öğrenci veya şeysi gördüm. Lise veya üniversite. Atlı polisler var, motosikletliler. Acaba bir yürüyüş falan mı var burada dedim, pek olmaz ama fuara yürüyorlarmış. Göz yaşartıcı bir manzara. Hakikaten 7 fuarın bazılarına katıldım. Büyük ilgi var.
Bu tabii bizim için müsbet bir nottur. Zaten fuarın rekor ziyaretçisi bakımından da önde gidiyormuş. Herhalde şehrin nüfusuna bakarsak yani ziyaretçi açısından çok büyük fark görülür. Çünkü büyük şehirlerde şeyler, fuarlar maalesef istediğimiz gibi gitmiyor. Çok büyük sorunlar var. İdare edemiyorlar. Bu bakımdan bütün vilayetin yöneticileri, başta devletli valimiz, çok takdir ettiğimiz, saygı duyduğumuz belediye başkanımız, ilgili müdürlükler ve Kayseri halkına bu yüzden teşekkür ve tebrik etmek herkesin borcudur. İyi fuarlar hürmetlerimle.
Ben bu fuarın oluşmasında ve hayata geçirilmesinde katkısı olan tüm yazarlarımıza, yayın evlerine hem hoş geldiniz diyor hem de teşekkür ederken Sun fuarcılığında gerçekten bu konuda fedakarca, mali hiçbir hesap içerisinde olmadan Kayserimizin bir evladı olarak da Kayserimize yakışan bir çalışma içerisinde bu çalışmaları yapıyor olması bizleri de ayrıca motive etmekte ve cesaretlendirmektedir. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyorum. Altıncısını yaptığımız fuarda 1 milyonun üzerinde insanın kitaplarla buluştuğunu, yazarlarımızla söyleşi ve imza günlerinde buluştuğunu, yayın evleriyle tanışma fırsatı bulduğunu paylaşırken bu sene inşallah bu rekorun daha da üzerine çıkacağımıza inanıyoruz. Hatırlanacağı üzere Kayserimiz gelişiyor, güzelleşiyor ve her gün, her ay ayrı bir değişim yaşıyor. Geçtiğimiz hafta gastronomi günleri nedeniyle yüz binlerce insan millet bahçesine doldu, taştı. Hem yerel ürünlerimizi tanıttık, hem Kayserimizde sosyal bir aktivite olarak değişik etkinliklere fırsat verdik, hem de ticarete bir miktarda canlılık böylece sağlamış olduk. Hatta dün itibariyle bitmesi gerekirken rica ettiler. Hafta sonuna kadar dediler. Biz de dedik kitap fuarımız var, onu sabote etmeye hakkımız yok. Bari bir gün bugün müsaade edelim dedik. Bu akşam da orayı sonlandırıyoruz. Amacımız el ele vermek, gönül gönüle vermek. Amacımız bu şehrin hep olumlu paylaşımına fırsat vermek. Katkı sağlayan herkese minnet duyuyor, teşekkür ediyorum.
Kayserimizde çok güzel şeyler oluyor. Geçen hafta gastronomi günleri başladı. Şu anda devam eden iki tane mobilya fuarımız var. Ama kitap fuarımız geçen yıl rekor kırdı. 1 milyonun üzerinde Misafirimiz geldi. Bu yıl inşallah o rekoru tazeleyeceğiz. Ben burada 7'den 70'e herkesin kitap okuma yolunda daha iyi, daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Ahlak ve adalet yolunda bu kitapların neslimizin önünü açacağına inanıyorum.
Son 7 yıldır sürekli artan bir ivmesi var fuarın. Sayın Hocam da biraz önce bahsetti. Büyük şehirlerde bu havayı yakalayamıyoruz dedi. Niye? Burası hakikaten samimi insanlar şehri. Burada insanlar birbirine tutkun, birbirine faydalı, gayretli. Bir de güzel bir valimiz var. Biraz önce kortejde herhalde sayısı bine ulaşan öğrenciyle buraya girdi. Tabii bu ilk oluyor herhalde anladığım kadarıyla. Bundan sonra aynı rekorlar orada devam edecektir. Gelecek sene inşallah 1500, öbür sene 2000 gibi devam edecektir diye murad ediyoruz. İnşallah bu sıcaklığımızın fuar sonrasındaki katılımcıların keselerine bereket olsun. Öğrencilerin zihinlerine bereket olsun. İnşallah burada gelen hocalarımızdan, yazarlarımızdan da istifade etmemize vesile olsun diye dua ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Alev Alatlı hocamı rahmetle anarak başlamak istiyorum. Hocam derdi ki dünyayı bilmeyen dünyanın maskarası olur. Bir diğer yine hocamın çok sık naklettiği bir söz daha vardı Francis Bacon'dan. Bilgi güçtür, bilgi olmadan güç elde edilmez. Bütün bunların izinde ve bir diğeri de Kur'an-ı Kerim ikrayla, oku ile başlar. Kitap sadece kapakları olan bir eser değil, okumak için, içindekileri okumak için, okumak için de mutlaka bir arka plan, bir bilgi, bir alışkanlık gerekir, bir ortam gerekir. Burada Raşit Efendi Kütüphanesi, burada bilginin, kütüphanenin ne kadar önemli olduğunu çok eski dönemlerde bile gösterir. Kayseri'nin yetiştirdiği pek çok isim var. Bunlardan biri de Profesör Doktor Mehmet İpşirli'dir. Burada onu anmak istiyorum. Buraya da inşallah bir başka zaman davet ederiz. Mehmet İpşirli Hoca anılarını anlatırken Kayseri'de çocukken Raşit Efendi Kütüphanesi'nin yakınlarında oturduklarını ve o kütüphaneye oynamak için girip çıkarken kitaba olan ilgisinin çoğaldığını anlatır. Şehrimiz bir kütüphaneler şehri oldu. İnşallah çocuklarımız bu kütüphanelerden gece gündüz faydalanacaklar ve kitaba olan sevgileri, muhabbetleri bitmeyecek. Kitap olmadan bilgi olmaz. İki satırlık sosyal medya bilgisi bilgi değildir. Mutlaka arka plan, araştırma ve verilen bir emek ürün var. İlber Ortaylı hocam da anılarında da anlatır. Bütün bu bilgi birikiminin ortaya çıkması yılların çalışmasını beraberinde getiriyor. Hocam arşivlerde, Osmanlı arşivinde yıllarca araştırma yapmış, çalışma yapmış ve diğer bütün bilim insanlarımız da öyle. Çalışmadan hazır hap bilgiyle lütfen hareket etmeyelim diyorum. Daha çok kütüphanelerin artması, yazarlarımızın çoğalması ve bilginin, gerçek bilginin, hakiki bilginin hepimiz için önemli olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bizim kaymakamlık kurslarında mutlaka Her kaymakamın dersine girmiş olan İlber Ortaylı hocam diye başlayarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, daha önce de söyledim. Anadolu'nun ortasında, Bozkır'ın tam ortasında bir şehir sessiz sedasız, ağlamadan, sızlamadan başarı hikayesi yazıyor dedim. Bu şehir ihracat rekorları kırıyor. Bu şehir Türkiye ekonomisine katma değer üretiyor. İthalatının iki katı ihracat yapıyor. İstihdamda işsizliğin en az olduğu illerden birisi oluyor. Ormanı olmadığı halde mobilyada ihracat rekorları kırıyor. Bunlar tesadüfen olmuyor. Bunlar ilimle, bilimle, ilme, kitaba, alime verilen değerle oluyor. Bu şehrin köklerinde Kayseri Lisesi gibi ulemalar, başkanımızın söylediği gibi makarr ulema şehri olmasının çok büyük önemi var. Hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Dolayısıyla Kayseri'nin Türkiye'nin tam ortasında bu kadar gelişmesinde ilmin önemi inkar edilemez. Aslında gençlerimizi daha çok bilim insanlarıyla, daha çok hocalarımızla buluşturmamız gerekiyor. Onlardan talep yok diye bir şey yok. İşte hocam ben görüyorum yürüyemiyor. Çünkü insanlar ona o kadar büyük sevgi gösterisinde bulunuyor ki bizim gençlerimiz. Ve fotoğraf çekilmek için hepsi bekliyor. Dolayısıyla biz ne kadar çok hocalarımızı gençlerimizle bir araya getirip hocalarımıza değer verirsek gençlerimiz o derece mutlu olacak. Ben herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Fuarımızın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun, daim olsun, fazla artsın.
Kayseri 7. Kitap Fuarımız hayırlı uğurlu olsun. Değerli protokolümüze çok teşekkür ediyoruz.
Kayserimizde 7.si düzenlenen kitap fuarı çok coşkulu bir şekilde başladı. Biz de bu fuara tüm öğrencilerimizin en üst düzeyde katılmasını arzu ediyoruz. Çünkü bizim sistemimizin en önemli ihtiyaçlarından birisi okuduğunu anlama becerisi. Dolayısıyla çocuklarımızın okuma alışkanlıklarının kazandırılmasına, okuma süreçlerinin tüm toplumun katmanlarına yayılmasına bu tarz fuarların ben katkı sunacağına inanıyorum. Onun için tüm öğretmen arkadaşlarımız ve öğrencilerimle birlikte bu fuarda olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Vallahi şu anda fuar bayağı bir kalabalık. Tahminim geçen seneki 1 milyona yakın ve 1 milyonun üstündeki ziyaretçiyi geçer. Sağ olsun Sayın Valim de buraya 1000 kişilik öğrenci kortejiyle beraber geldi. Şu an fuarda birçok öğrenci, genç arkadaşımızla birlikte sivil vatandaşlarımızı da görüyoruz. Yoğun bir katılım var. Fuar hayırlı uğurlu olsun. Kayseri artık fuarlar şehri oldu. Siz de biliyorsunuz hem gastronomi fuarı, önce çelik kapı fuarı, sonra mobilya fuarları, şimdi kitap fuarı derken Kayseri dolu dolu bir 2024 yılı geçirdi. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Efendim öncelikle Milli Eğitim Müdürümüze ve kıymetli ekibine tabii ki 320 binin üzerinde orta öğrenim öğrencisi olan, 75 bin tane yüksek öğrenim öğrencisi olan, 5 tane üniversitesi olan, 1000 civarında okulu olan, 23 bin civarında öğretmen olan bir şehirden söz ediyoruz. Okuyan ve okutan şehir. Başarıdan başarıya imza atıyor çocuklarımız. Tabii ki onları desteklemek, onları yüreklendirmek, onları kitaplarla tanıştırıp kitap kurdu yapmak bizim için önemli. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde 15 tane kitap kütüphanemiz söz konusu. İnşallah bu kitaplarla hem şehrimizi buluştururken fuar yoluyla da milyonlarca insanın buraya gelmesine fırsat sağlıyoruz. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Sun Fuarcılığa özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah şehrimize çok büyük değişikliğe sebep olacağına inanıyorum. Yine rekorlar kıracağımızı da buradan paylaşmak istiyorum.
Lazer çizgiler çizerek bize duman çıkardılar. Lazer çizgiler çizerek hani insanlar yönlerini bulamıyor dumanda, çıkışı bulamıyorlar.
Doğru.
Bununla ilgili çok vaka var. Hayatını kaybetmiş bir sürü insan var. Ona yönelik bir proje. Bize yapay yangın yaptılar. Çıkışa koyduk, çalıştırdık. Otonom bir şekilde çıkışı gösteriyor. Yani binayı tahliye etme anlamında çok hızlı bir manevra.
Ellerinize sağlık.
Bu.
Güzel bir şey yani, insanlar kitap alsın okusun.